Türkiye çölleşme ve kuraklığa karşı önemli adımlar atıyor. Dünyada bir buçuk milyar insanı tehdit eden çölleşme ve kuraklığa karşı Türkiye'nin eylem planı hazır. Eylem planında yer alan on beş önemli adımın içerisinde atıl kamu arazilerinin ağaçlandırılması, iklim dostu tarım uygulamaları, gen havuzu oluşturulması da var. Birleşmiş Milletler çölleşme tehdidine karşı farkındalık oluşturmak için bin dokuz yüz doksan dörtte on yedi Haziran'ı Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü ilan etti. Bu tarih aynı zamanda Birleşmiş Milletler Çölleşme ile Mücadele Sözleşmesi'nin yıl dönümü. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada dört milyar hektar alan ve yüz on ülkede bir buçuk milyar insan çölleşme ve kuraklık tehdidi altında. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada çölleşmenin en yoğun olduğu dönem bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Afrika Sahel kuşağında gerçekleşti. Burada yaklaşık yüz bin insan kuraklık ve çölleşme nedeniyle hayatını kaybetti. yedi yüz elli bin insan açlıkla karşı karşıya kaldı. Alınan tedbirlerle dünyanın yeniden aynı felaketle karşılaşması engellenmeye çalışılıyor. Türkiye'nin eylem planında neler var? Kuraklık ve çölleşmeye önlem olarak Türkiye iki bin on dokuz, kuraklık ve çölleşmeye önlem olarak Türkiye iki bin on dokuz iki bin otuz eylem planını devreye almıştı. iki bin otuza kadar sürdürülecek çölleşmeyle mücadele eylem planıyla toprakların korunması hedefleniyor. Tarım ve Orman Bakanlığı verilerine göre Türkiye'nin yüzde yirmi iki virgül beşi yüksek çölleşme hassasiyetine sahip. Ülkenin yüzde elli dokuz virgül dokuzunda ise orta düzeyde bir çölleşme hassasiyeti bulunuyor. Türkiye toprakları coğrafi konumu, iklimi ve toprak yapısı nedeniyle çölleşmeye, arazi tahribatına, erozyona ve kuraklığa çok hassas olarak değerlendiriliyor. Hangi adımlar atılacak? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Aralık ayında yapılan Birleşmiş Milletler Çölleşmeyle Mücadele Sözleşmesi on altıncı Taraflar Konferansı'nda Türkiye'nin eylem planını açıkladı. Buna göre şu önlemler hayata geçirilecek. Sürdürülebilir arazi kaynakları iki katına çıkarılacak. Yeni teknolojiler için finans kaynakları yüzde on beş arttırılacak. Atıl durumdaki kamu arazileri ağaçlandırılacak. İlk etapta sekiz bin hektar araziye sekiz milyon fidan dikilecek. Türkiye genelinde bir milyon hektarlık alan karbon yutak alan potansiyeli olarak değerlendirilecek. Karbon kredi değeri sertifikalaması yapılacak. Kentsel Yutak Alanları projesiyle iki bin yirmi beş yılına kadar seksen bir ilde yeşil alan çalışmaları tamamlanacak. Kurulan Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Akademisi ile bilimsel çalışmalar gerçekleştirilecek. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda erozyonla taşınan toprak miktarı yıllık beş yüz milyon tonken bugün yüz kırk milyon tona düşürüldü.
Bu rakam daha da aşağı çekilecek. Oluşturulan gen havuzuyla ormanlara uygun bitki türleri tespit edilecek. İlk etapta üç yüz hektar orman alanında çalışma yapılacak. İklim dostu tarım uygulamaları yaygınlaştırılacak. on dört binin üzerinde kooperatif sürece dahil edilecek. Türkiye Çölleşme Modeli ve Hassasiyet Haritası, Dinamik Erozyon İzleme Sistemi, Ulusal Arazi Kullanımı İzleme Sistemi, Arazi Tahribatı Karar Destek Sistemi gibi izleme sistemleri dünyayla da paylaşılacak.